Bir dönem Türk televizyonlarının sevilen oyuncusu Gamze Özçelik, yıllar önce aynı dizide rol aldığı ve 3 yıl evli kaldığı eski eşiyle yeniden gündemde. Gamze Özçelik, Reshad Strik ile olan evliliğinden önce uzun süre ekranlarda görmeye alışık olduğumuz bir başka ünlü isimle hayatını birleştirmiş. İşte Gamze Özçelik'in ilk eşi. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Umuda Koşanlar Derneği'ni kurucusu olan Gamze Özçelik sayısız insanın hayatına dokunmaya devam ediyor. Bir dönem oyunculuk yapan ancak daha sonra ekranlardan tamamen uzaklaşan Gamze Özçelik, geçtiğimiz zamanlarda evlilik haberleriyle magazin manşetlerini süslemişti. Gamze Özçelik, Boşnak asıllı Avustralyalı aktör Reshad Strik ile nikah masasına oturdu. İkilinin sürpriz evliliği herkesi şaşkına çevirdi. Çift düğünün ardından Tanzanya'ya gitti. Ünlü isim ve eşinin çiçek dikerken çekilen fotoğrafları kısa sürede gündem oldu. Tüm bu gelişmelerden sonra Gamze Özçelik'in 2008 yılında nikah masasına oturup 2011 yılında ayrıldığı ilk eşi merak konusu oldu. Hatta Gamze Özçelik ve eski eşi bir dönem Arka Sokaklar dizisinde rol almış. Aynı zamanda Gamze Özçelik'in oğlu Murat'ın babası yıllar içindeki değişimiyle de herkesi şoke etti. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.